Seçim barajının kaldırılması için İstanbul'dan Ankara'ya yürüyen Aylin Kotil Bolu'ya ulaştı. Hafif yağmur altında yürüyüşüne devam eden Kotil'e sürücüler araçlarını durdurup destek verdi.
Aşırı sıcak, yağmur demeden yürüyor. Seçim barajının kaldırılması için yaptığı eylemi yılmadan sürdürüyor. Aylin Kotil Bolu'da. Çocuk yuvası işletmecisi Aylin Kotil, genel seçimlerde uygulanan %10'luk seçim barajının kaldırılması için yaptığı eyleme geçtiğimiz 9 Temmuz'da başlamıştı. Kotil, İstanbul Haydarpaşa Garı'ndan başlayarak Ankara'ya ulaşmayı hedeflediği yürüyüşünün 8. gününde Bolu'ya ulaştı. Kotil'in Bolu'daki ilk gününde üzerinde bu kez Gezi Parkı protestolarında Adana'da şehit düşen Komiser Mustafa Sarı'nın adının yazdığı bir tişört vardı. Ertesi günse "Ölen de biziz, öldüren de" yazılı tişört giydi.
5 gün boyunca eylemci kardeşlerimizinkini giydim. Bugün polis memurumuz Mustafa Sarı için giyindim. Biz ayırmıyoruz çünkü hiç kimseyi. Hep herkes bir, herkes, hepsi bu vatanın evladı. Ölen de biziz, öldüren de biziz.
Günlerdir sıcak havadan bunalan Kotil'i Bolu'da hafif yağmur karşıladı.
Yağmur olması daha hoşuma gidiyor çünkü sıcaklardan çok çektik. Sıcak gerçekten bir ara kavurdu bizi ve yol değil sıcak yordu.
Yağmur altında serinleyen Kotil yol boyunca gördüğü ilgiden de memnun kaldı. Sürücüler araçlarını durdurup Kotil'e destek verdi.
Duruyorlar, fotoğraf çektiriyorlar. Ben bu kadar ilgi göstereceklerini hiç beklemiyordum ve çok insanın haberi olmuş, çok insan haberdar olmuş. Ben onu da takip edemiyorum. Burada yolda yürürken ne kadar insan bunu duydu, ne kadar insan bunu biliyor. Sadece Twitter'daki hesabımdan ölçebiliyorum.
Hazırladığı manifestoyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim etmeyi hedefleyen Aylin Kotil bir süre vatandaşlarla sohbet ettikten sonra yürüyüşüne devam etti.